Arkadaşlar soruda verilen ifadelere bakıldığında y ile z'nin y ile z'nin zıt işaretli, x ile z'nin aynı işaretli olduğunu görmekteyim. O halde önce şu kısmı elimize alalım. Burada arkadaşlar ne söyleyeceğiz? Diyeceğiz ki x ile z aynı işaretlidir. Yani x'in işareti eğer pozitif ise z'nin işareti de pozitif olmalı. Ve x'in işareti negatif ise z'nin işareti de ne olmalı? Negatif olmalı. Ve bu iki durumdan bir tanesi geçerlidir. İkisinin aynı anda geçerli olması imkansızdır. Ve buradaki öncüle bakıldığında şunu söyleyebilirsiniz. X ile z'nin toplamı sıfırdan küçük olmuşsa, yani bu x'in toplamı negatifse, o halde x'in pozitif ve z'nin pozitif olması mümkün değildir. O halde buradan ne söyleyebilirim? X ile z için her ikisi de negatiftir diyebilirim. Eğer biz burada z'nin negatif bir sayı olduğunu tespit ettiysek o halde y sayısı nedir? Pozitiftir. Y sayısı pozitif olduğundan zaten negatif sayılardan, yani x'ten ve z'den otomatikman büyük olacaktır. Yani burada y sayısı en büyüktür. Şu iki ifadeyi incelediğimizde bakın burada siz ne biliyorsunuz? Y'nin pozitif olduğunu biliyorsunuz. Ve negatif sayılarla topladığınızda birinde sıfırdan büyük olmuş, diğerinde sıfırdan küçük olmuş. Demek ki z sayısı sıfırdan daha uzak bir sayı. Bu durumda z sayısının değeri en küçüktür. Ortanca sayımız x'tir. Bu durumda sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifade B ile genişletilirse, yani her iki ifadeyi de B ile çarparsam bu durumda şunlar gidecektir. Ve burada A artı C ifadesinin değeri, B burada negatif bir gerçek sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirmiştir. Ve bu ifade B artı C'den ne olmalıdır? Büyük olmalıdır. Bu durumda şu C'lerin birbirini götürdüğünü söylersem A ifadesinin B ifadesinden büyük olduğunu bulurum. Bu durumda doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar burada verilen ifade ile burada verilen ifadenin işaretleri aynı olduğu için biz bu ifadeyi takla attırdığımızda elde ettiğimiz ifade şudur. X artı 1 ifadesini 2'ye bölerim. 1'i takla attırdığımda gene 1 elde ederim. 1 bölü 3'ü takla attırdığımda burası 3'tür. Ve eşitsizlikler ne olmuştur? Yön değiştirmiştir. Bu durumda x'i yalnız bırakmak amacıyla bu ifadeyi 2 ile genişletiyorum. 2 ile genişlettiğimde elde ettiğim ifade şu olacaktır. Burası 6, burası x artı 1 ve burası 2 olmuştur. Gene x'i yalnız bırakmak amacıyla eşitsizliğin bütün parçalarına eksi 1 ekliyorum. Her bir parçaya eksi 1 eklediğimizde bu durumda burası 5, burası x ve burası 1 olmuştur. O halde arkadaşlar x'in alabileceği tam sayı değerleri 2, 3, 4'tür. Yani toplamda 3 tanedir. O halde doğru yanıt B seçeneğidir.
Arkadaşlar verilen eşitsizlikte değer verme işlemi yapalım. Burada sıfırdan küçük bir negatif sayı y sayısı eksi 2 olsun. X sayısı da eksi 3 olsun. Bakın bu durumda siz bunların karesini aldığınızda eksi 3'ün karesi 9'dur. Eksi 2'nin karesi 4'tür ve 9 4'ten daha büyük bir ifadedir. Bu durumda ne söyleyebilirim? X kare ifadesinin y kare ifadesinden büyük olduğunu söyleyebilirim. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle x kare ifadesinin değerini bulmaya çalışalım. Şu ifadede x kare ifadesi hesaplanmak istenilirse. Öncelikle bu aralıkta 0 var olduğundan bu ifadenin alabileceği en küçük değer 0'a eşit ve 0'dan büyük olmalıdır bu ifade. Sınırların kareleri alındığında eksi 4'ün karesi 16, 3'ün karesi 9'dur. O halde bu ifade 16'dan küçüktür. Buraya baktığımızda burada küp alma işlemi gerçekleştirmeliyim. Küp aldığımızda sınırlar değişmeyecektir. Eksi 1'in küpü eksi 1'dir. Burada y küp ifadesi vardır. Ve burası da arkadaşlar 2'nin küpü olan 8'e eşittir. Bu durumda elde etmiş olduğum iki ifadeyi alt alta toplarsam 0 ile eksi 1'i topladığım zaman eksi 1 elde ediyorum. Burada x kare artı y küp ifadesi oluştu. 16 ile 8'i topladığımızda burası 24'tür. Şimdi eşitsizlik işaretlerini yapacağım. Yalnız kontrol ettiğimde eşitsizliklerden bir tanesi dahillik içerirken diğeri içermemektedir. O halde burası da içermeyecektir. Benzer şekilde bakın bir tanesi dahillik içerirken diğeri içermiyor. O halde arkadaşlar bu ifade de içermeyecektir. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifadenin alabileceği en geniş değer aralığı eksi 1 açık 24 açık aralığıdır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Arkadaşlar x kare ifadesi 9 ile 36 arasındaysa o halde ben şunu yazabilirim. X ifadesi ne olmalıdır? 3'ten büyük ve 6'dan küçük olmalıdır. Aynı zamanda şuraya birleşim diyelim. Aynı zamanda x ifadesi burada ne olabilir? Eksi 3'ten küçük ve eksi 6'dan büyük olabilir. İki taraftaki de tam sayıları bulmaya çalışalım. Burada x'in alabileceği tam sayılar 4 ve 5'tir. Yani 2 tanedir. Bu kısım için x'in alabileceği tam sayılar eksi 4 ve eksi 5'tir. Bu durumda x'in alabileceği 4 farklı tam sayı değeri vardır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar buradaki ifadede içler dışlar çarpımı yapıldığı takdirde ne elde ediyorum? 5x ifadesinin 2y'ye eşit olduğunu elde ediyorum. İki tarafı da 2'ye böldüğümüzde bu durumda şunu söyleyebiliriz. Y ifadesinin 5x bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. O halde yukarıda verilen eşitsizlikte şu eşitsizliği ne yapalım? 5 bölü 2 sayısı ile genişletelim. 5 bölü 2 ile 2'yi çarptığımda burası 5 olacaktır.
Aralıkta 5x bölü 2 ifadesi yer aldı ve 5 bölü 2 ile 10'u çarptığımız takdirde burası 25 eşittir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 5x bölü 2 ifadesi y'ye eşit. O halde y ifadesi burada ne olmalıdır? 5'ten büyük ve 25'ten küçük olmalıdır. Bu aralıkta y'nin alabileceği tam sayı değerleri 6, 7, 8 nereye kadar devam etmekte? 24'e kadar devam etmekte. Burada kaç tane tam sayı vardır? Burada terim sayısından 19 tane tam sayı olacağı için sorunun doğru yanıtı D seçeneğidir. Arkadaşlar verilen bilgilere bakılırsa siz x artı z ifadesinin x'ten küçük olduğunu biliyorsunuz. O halde burada x'i eşitliğin diğer tarafına aldığınızda z sayısının sıfırdan küçük olduğunu bulursunuz. O zaman biz burada z ifadesinin negatif olduğunu biliyoruz. Devam edelim. Şu ikisini kıyaslamaya çalışalım. Şu iki ifadeyi. Bu durumda neyi biliyorsunuz? X artı z ifadesinin y artı z'den küçük olduğunu biliyorsunuz. Z'ler karşılıklı olarak birbirini götürdüğünde x ifadesi nedir? Y'den küçüktür. Ve şuradaki ifadeye bakılırsa siz x ifadesinin pozitif olduğunu biliyorsunuz. X pozitifse ve y sayısı x'ten büyükse o halde y sayısı da pozitiftir. Burada arkadaşlar bakın y'nin x'ten büyük olduğunu biliyordunuz. İkisi de pozitiftir zaten. Negatif olan z sayısı bunlardan küçük olmalıdır. Bu durumda birinci öncülde verilen sıralama doğru bir sıralamadır. Buraya bakalım. X'in ne olduğunu biliyorsunuz? Pozitif bir sayı olduğunu biliyorsunuz. Z'nin negatif bir sayı olduğunu biliyorsunuz. O halde bu ikisinin çarpımı sıfırdan büyük olmayacaktır. İkinci öncül yanlış bir ifadedir. Üçüncü öncüle bakıldığında eşitsizliğin iki tarafını da z sayısına böldüğünüzde burası x, burası y olur. Z negatif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirir. Ve bu durumda arkadaşlar y sayısının x sayısından da büyük olduğunu bildiğimizden bu öncül doğru olmalıdır. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Arkadaşlar x, y çarpımını bulmak için burada verilen ifadeleri çaprazlama çarpıp en büyük ve en küçük değeri bulmaya çalışacağım. Çaprazlama çarpma işlemi yapıldığında en büyük değer nereden gelir? Eksi 3 ile eksi 5'in çarpımından ne olarak gelecektir? 15 olarak gelecektir. Peki en küçük değer ne olarak gelir? En küçük değer de eksi 5 ile 3'ün çarpımından eksi 15 olarak gelir. Ve bu durumda arkadaşlar şunu kontrol edelim. 15 nereden gelmişti? Eksi 15 ile eksi 5 ile eksi 3'ün çarpımından gelmişti. Biri dahil, biri değil. O halde burası dahil değil olacaktır. Eksi 15 nereden geldi? Eksi 5 ile 3'ün çarpımından geldi. İkisi de dahil olduğu için burası dahil olmalıdır. Burada da x çarpı y vardır. Bu durumda aralık yazılacak olursa eksi 15 kapalı, 15 açık aralığıdır. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Arkadaşlar verilen eşitsizlikten A gerçek sayısının aralığı tespit edilebilir. Eksi 8, eksi 2'nin küpü olduğu için burası eksi 2. Burada A ve 27 3'ün küpü olduğu için burası da 3 olarak yazılabilir.
Evet, burada bize a kare eksi 2a ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değeri sorulmakta. O halde burada şunu yapalım arkadaşlar. Biz bu eşitsizliğin her tarafına eksi 1 eklersek. Her tarafına eksi 1 eklediğimde şunu elde ediyorum. Burası eksi 3'tür. Burası a eksi 1'dir. Ve buradaki ifade de 2'ye eşittir. Şimdi verilen aralığın arkadaşlar bu sefer karesini alalım. Bu durumda burada ne elde ediyorum? A eksi 1 ifadesinin karesi. 0 bu aralıkta olduğu için bu ifade 0'dan büyük veya 0'a eşit. Ve sınırların karesi alındığında en fazla 9 elde edildiğinden bu ifade 9'dan küçük olmalıdır. A eksi 1'in karesi burada açıldığında a kare eksi 2a artı 1 ifadesi elde edilir. Bu ifade 9'dan küçük ve aynı zamanda 0'a eşit veya 0'dan büyük olmalıymış. Burada bize a kare eksi 2a ifadesi sorulduğu için her birine ne yapıyorum? Eksi 1 ekliyorum. Hepsine eksi 1 eklediğimizde şunlar gidecektir. Ve bu durumda arada a kare eksi 2a ifadesi kalacak. Bu ifade 8'den küçük ve aynı zamanda eksi 1'e eşit veya eksi 1'den büyük olmalıdır. O halde bu ifadenin alabileceği en küçük tam sayı değeri dahillik işareti olduğundan eksi 1'dir. En büyük tam sayı değeri ise arkadaşlar bu durumda 8'den küçük ne vardır? 7 vardır. Bu iki ifadenin toplamı 6 olacağından doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar ilk öncülde verilen ifadeye dikkatli bakıldığında burada tek kuvvetlerin bir anlamı yoktur. Bu tek kuvvetler buradan kaldırılabilir. Bu tek kuvvetler kaldırıldığında x ile y'nin çarpımı sıfırdan küçükse bunun anlamı şudur. Eğer x ifadesinin biz burada pozitif olduğunu söylersek bu durumda y ifadesi negatif olmalı. Yani ya bu durum geçerli olmalı ya da şu durum geçerli olmalı. X burada negatifse y sayısı burada ne olmalıdır? Pozitif olmalıdır. Tamam. İkinci öncüle bakalım şimdi. İkinci öncülde verilen şu ifadeyi eşitsizliğin diğer tarafına alıyorum. Bu ifadeyi eşitsizliğin diğer tarafına aldığımızda şöyle yazalım. X kare çarpı y küçüktür. Ne elde ettim? Eksi 3xy elde ettim. Şimdi sevgili arkadaşlar biz burada iki tarafı da xy çarpımına bölersek. İki tarafı da xy çarpımına böldüğümüzde şunlar birbirini götürecektir. Burada y'ler ve şuradaki x ifadeleri birbirini götürecektir. Ama dikkat edin, biz xy çarpımının zaten ne olduğunu biliyoruz? Negatif olduğunu biliyoruz. O halde negatif bir ifadeyle bölüm yaptığım için burada eşitsizlik yön değiştirmiş ve x ifadesinin değeri ne olmuştur? Eksi 3'ten büyük olmuştur. Evet, bu ifadeyi buraya hemen not alalım. Devam ediyorum. Aynı işlemi ikinci eşitsizlik içinde yapacağım. İkinci eşitsizlikte şu ifadeyi eşitsizliğin diğer tarafını aldığınızda, dilerseniz onu da buraya yazalım. X çarpı y kare ifadesi büyük olmalı 5xy'den. Ve arkadaşlar biz bu ifadeyi gene iki tarafını da xy çarpımına bölersek, xy çarpımına böldüğümde şunlar gidecektir. Burada x'ler ve y'lerin bir tanesi gidecektir. Gene negatif bir sayı ile bölme yaptığım için eşitsizlik yön değiştirecek ve bu durumda arkadaşlar y ifadesi ne olacaktır? 5'ten küçük bir ifade haline gelecektir.
Şimdi ne isteniyor bizden? Bu ifadenin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 7x ifadesi var. O halde bu ifadeyi 7 ile çarptığımızda 7x ifadesinin eksi 21'den büyük olması gerektiğini. Burada ise arkadaşlar ne var bakın? Eksi 3y var. O halde bu ifadeyi eksi 3 ile çarptığımızda eksi 3y ifadesinin eşitsizlik yön değiştirecektir. Ne olduğunu söyleyebilirim? Eksi 15'ten büyük olduğunu söyleyebilirim. Ve bu durumda bu iki ifadeyi alt alta topladığımızda ne elde ediyoruz? 7x eksi 3y ifadesinin bu ikisinin toplamı ne yapar? Eksi 36 yapar. Bu ikisinin toplamı eksi 36'dan ne olmalıdır? Büyük olmalıdır. Eksi 36'dan büyük alabilecekleri en küçük tam sayı değeri eksi 35 olacağından doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar bu ifadede A küp ifadesinin veya A ifadesinin yazılı olmasının bir farkı yoktur. Yani A küp veya A yazmışsınız. Sonuçta A'nın işareti değişmediği için buradaki küp ifadesini görmezden gelebilirsiniz. B üzeri 4 ifadesi kesinlikle pozitiftir. O halde pozitif bir sayıyla A'yı çarptığımda sonuç sıfırdan küçük geliyorsa o halde ben buradan ne yorum yapabilirim? A sayısının kesinlikle negatif olduğunu söyleyebilirim. Buraya geliyorum. Buraya geldiğimde ise arkadaşlar eksi B ifadesini karşıya attığımızda A'nın B'den büyük olduğunu görüyorum. Eğer A negatif bir sayı ve aynı zamanda B'den büyükse o halde B sayısı da mutlaka negatif bir sayıdır. A sayısı negatif, B sayısı negatif ve C sayısı bu durumda pozitif olmalı ki bunların çarpımı sıfırdan büyük olsun. O halde C sayısının da pozitif olduğunu söyleyebildim. Buradaki 3 sayıyı sıralamak istersem pozitif olan en büyüktür. A'nın B'den büyük olduğunu biliyorum zaten. O halde buraya A, buraya B yazıldığında sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.